Kamboçya'nın bir köyünde gönüllü İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Çocuklara ve keşişlere. <laughs> Kantin için geliyorlar, bir şeyler veriliyor. Köyümüzün kafesinde kahve içeceğiz şimdi. Sahibinin gelmesini bekliyoruz. Bahçe işlerine gidiyoruz. Biraz da tarla bahçe diyelim. Dünyayı gezmek mi? Sadece gezmek mi? Yoksa dünyayı gezerken insanların hayatlarına dokunmak mı derseniz tabii ki insanların hayatlarına dokunarak gezmek. Şu Kamboçya'nın güler yüzlü insanlarına ben kurban olayım ya. Güneşli bir Kamboçya sabahından herkese merhaba. Arkadaşlar ben bugün biraz heyecanlıyım ve ilk gönüllü işimi yapıyor olmaktan gurur duyduğumu sizlerle paylaşmak istedim. Şu an neredeyim? Okulun adını unutuyorum. Aşağıya yazacağım. Daha yeni geldim buraya. Worldpackers web sitesi üzerinden, reklam değil, buldum burayı. Kamboçya'da gönüllü olarak çalışmayı çok istiyordum. Çocuklarla bir arada olmayı çok istiyordum ve bu yüzden bir okul ilanı buldum. Bu biraz daha böyle neler yaptım, neler yapacağım videosu olsun istediğim için, kendime hatıra bırakmak istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Şöyle sizlere birazcık okulu göstereyim. <laughs> Bu arada ben burada çalışmayacağım. Bu okulun, bu oluşumun 3 ayrı yeri varmış toplamda. Bir tanesi burası, 2 tane de köylerde varmış. Ben gidip köylerde çalışacağım. Şöyle şurada da dersteler, hatta göstereyim size. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çok da böyle ders alanlarına müdahale etmek istemiyorum. Çalışmaya köye gittiğim zaman orayı daha detaylı çekiyor olacağım sizlere. Bir de şöyle size göstermek istediğim bir duvar yazısı var. Diyor ki sen diyor kanatlarını aç, ne kadar uzağa gittiğini izle, ne kadar uzağa uçtuğunu göreceksin gibi bir şey yazmışlar buraya. Böyle. Şimdi ben köye doğru yola çıkıyorum. Çalışacağım yere doğru. Kamboçya'ya atandım. Şimdi okuldan ayrılma zamanı. Köye doğru gidiyorum. Gönüllüler için de diğer eşyaları alacağız bu taraftan. İşte hep birlikte bunları köyde diğer gönüllülerle yiyeceğiz. <laughs> Bye bye. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda mikrofon kullanıyorum ama ses bence kötüdür diye düşünüyorum. Atladık motorumuza. Gönüllüler için dediğim gibi ekmekler taşıyoruz şöyle. Şurada da muzlar falan var. Benim çanta da önde. Allah'a emanet gidiyoruz. Bir saat yolumuz varmış. Kaskımızı tak. Şöyle yaparsam ses daha mı iyi gelir? Yok, daha kötü gelir. Ses deneme. Ses deneme. Hadi bakalım. Etrafı göstereyim mi size?
Siem Reap'ten köye doğru gidiyoruz İngilizce öğretmeye. Ve biraz video çekeceğim onların siteleri için. Kurgu falan yapacağım. Heyecanlıyım. Bakalım köy nasıl bir yermiş. Çocuklarla tanışalım sizinle. Köye gidelim. Görelim bakalım. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Aman aman aman. Az önce çocuk hızlı gitti. Tavuklar mı ne bir şeyler açıldı, üzerime <laughs> döküldü biraz. Geldik okulumuza.
យកភ្ញៀវដែរណាបងដាក់ណាក្នុងនេះ
Hi, hello. Evet, şimdi köyde geldim. Burası yatak odam olacak. Burada uyuyacağım. 3 kişi beraber uyuyabilirmişiz veya 2 kişi uyuyabilirmişiz. Tam bir paylaşımlı oda. Burada sanırım ders kaynakları var. Children's Dictionary diyor. Çocukların sözlükleri falan diyor. Ondan sonra bakalım nevresimler şurada, yastıklar falan. Burası banyo. Burası lavabo. Burası da ışığı yanmayan tuvalet. <laughs> Yanmadı ışık. Kadın bana bir burayı gösterdi. Bir de şurayı gösterdi. Bu dedi ki işte şurası da yine paylaşımlı odanız dedi. Böyle yurt gibi kalacağız. Okul burası. Yemeğimiz hazır. Şimdi öğlen yemeğiyle başlıyoruz yine. Aa.
ហូបយើងនោះទៅចាក់ថង អូ Good Yeah.
Pilav. Can I look?
Bir de böyle balık var.
Şu soğandan her yerde var. Bak böyle değişik bir şey yapmışlar. Güzel de duruyor bu arada. Şöyle yemeğimiz hazırlandı. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Köyümüzün kafesinde kahve içeceğiz şimdi. Sahibinin gelmesini bekliyoruz.
Jacket.
<laughs>
ពីរគោតិចមួយទៀតនោះច្រើន
Şimdi diğer gönüllülerle birlikte 3 kız daha var benimle birlikte öğretmenlik yapacak olan 4 kişiyiz. Onlarla beraber şimdi geldik.
Hello. Hello.
<laughs>
Cafe, please. Lemon iced tea, please.
Okulun çalışanı o da.
1 plus 2000 riel.
<laughs> Thank you. <laughs> Şimdi burada geldik, kahve içeceğiz.
Oh, you for like
Kahve hazırlıyor bize.
For the drink. For drink.
you put, oh yeah, it's so cute.
Yeah, for drink. Yeah.
Amazing.
Instead of a plastic. And then you can put it on the motorbike in the front.
Oh yeah, yes.
I'll just carry. Oh, carry it. I like to carry. Yeah. <laughs> How old are you?
Me?
Yeah.
23.
23.
You?
26.
Jack. You?
24.
4.
Yeah.
22.
2.
Bye.
ចែកពីអី 2. អូអាមានរសជាតិសោះទៅ
You like?
Yeah, I think it's cute.
<laughs> Bayağı güzel bir ortam var burada.
Yeah.
Kafe gibi bir yere geldik. Küçük bir büfedeyiz şu anda. Limon iced tea, limonata iced tea içenler de var. Biz de kahve alıyoruz. Şöyle hazırlıyor.
It smells good.
Yeah, it smells nice.
Lemon smell good.
Ah yes.
Mm.
<laughs>
Are they local grown?
Hmm?
Are this from a tree here?
Around here, maybe បងនេះទិញមួយភាសា No.
Kafede şöyle bak size göstereyim.
Ah, for the market.
Sütler var şöyle.
Lemon ice.
Hiç böyle süt görmüş müydünüz?
Do you want one? I buy it.
Bakın burası da öğretmenler odası. Şöyle şurada işte dosyalar var. Volunteers diyor, gönüllüler için olanlar falan. Sonra böyle işte diğer tarafta planlar var. <laughs> Burada da böyle ders görüyorlar işte çocuklar. Şimdi size okulun kantinini de göstermek istiyorum aynı zamanda. <laughs> Burada böyle kantin için geliyorlar, bir şeyler veriliyor. Mesela işte bisküvi var, şeker var. Sonra böyle her şey 500. Baktığınız her şey. Hayır. <laughs> Mango salatası var böyle. Çocuklar böyle gelip öğlen molasında bir şeyler alıyorlar. Öğlen molasında demişim pardon, teneffüste bir şeyler alıyorlar. Her şey için 500 ödüyorlar. Mesela 5 tane şeker 500, şu 500. Şöyle göstereyim. Bir de böyle içecekler oluyor. Meyve suyu gibi, ilaç gibi dedi içen gönüllü kızlar. Ben içmedim. Bir de suyla hazırlanan kakao var. Hem Türkçe konuşuyorum hem de elimde kamera var, ne yapıyor diyorlardır. <laughs> Bay bay. <laughs> Birazcık utanıyorlar. <laughs> Böyle kantinimiz, okulumuzun kantini. Ben de çocuklara kantinden bir şeyler aldım, size göstermek istiyorum. Şekerler aldım onlara. 17 tane öğrencim var ilk sınıfımda. Onlar için böyle şekerler aldım. Yiyecekler bakalım. Umarım severler. Teacher ciao. Bye bye. <laughs>
Hello.
Hello.
<laughs> Diğer öğretmenleri böyle rahatsız edip kaçıyorlar. <laughs> Evet, şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Böyle pilavla beraber. Bir de yanında tavuk mu o? Is it chicken or tofu? Egg, egg, Ah, okay.
Egg, yeah. Fry egg with a salad.
Okay.
Yes.
Yumurta ve salata yiyoruz ve pilav. Bunlar da gelmiş köpekçiklerim burada. Gönüllülüğümün ilk gününü bitirdik arkadaşlar. Şöyle akşam yemeğini size son kez bir göstermek istedim. Kızlarla beraber bayağı acıktık. Saat burada 7 oldu bu arada. 3 ayrı derse girdim ben de. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim, birazcık dinleneyim. Günümü bitirdim. Gönüllülükte yeni bir günle sizlerleyiz. Can you say hello?
Hello.
Teacher Chow?
Yes.
<laughs>
Okay, today everyone go to planting the morning glory. Okay, in front of our school.
Yes.
Yes.
Okay, thank you.
Thank you.
Bugün gidiyoruz ve bahçe işleri yapıyoruz arkadaşlar. Ayakkabılarımı da tam giyemedim. Şöyle bir tane küçük köpek vardı, size gösterecektim onu. Ellie'nin ismi. Ama yok, şurada başka köpekler de var. Şimdi okul bu. Çalıştığım yer. Bahçe işlerine gidiyoruz. Biraz da tarla bahçe diyelim. Okulun bahçesi burası. Şu hamaklar da o kadar güzel çekiyor ki internet. Okulda hiçbir şekilde çekmiyor. Çok nadir yani, bekliyorum. Hadi bakalım mesaj gitsin diye. Şimdi. Morning. <laughs> Kamboçya'nın insanları çok kadar çok seviyorum ki. Hello.
Hello.
<laughs>
Put already. Finish.
Okay. <laughs>
Yeah. But not yet.
Do you need water?
Not yet put the water.
What did you do in here? Burada ne yaptınız diyorum.
Yeah, put water here and then they put over there.
Ha, sulamışlar buraları.
Yeah.
Which one? This one?
Bazı bitkiler var burada. Ne olduklarını tam bilmiyorum size.
Oh, salad, like lettuce. Yeah.
<laughs>
It's so very nice. Man, depend on the
Bir ay sonra falan büyüyecekmiş.
And the weather. Yes.
Şimdi böyle suluyorlar buraları.
Can I
Biz keşişlerle sabah eğitim aldığımız için bu işe katılamadık.
មួយ ខែអី ដែរ កន្លះពី កន្លះខែទៅមួយខែទៅ ឬជា យើង ល្អ
Diğer iki gönüllü arkadaşım katılmış. 4 kişiyiz burada gönüllü. Videoma yeni gelenler için söylüyorum. Kamboçya'nın bir köyünde gönüllü İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Çocuklara ve keşişlere öğretiyoruz.
អញដោះទៅ អញដាំ កាណា
Can I take video?
អូខេតែអានោះដាំអុយរង អូអានេះតកូនលើ
ណា តកួននេះតា
អានេះមកអត្រាការបានតកូនអានេះដាំកាណាច្រើន
ហើយដឹងទេ
អល់នឹងបានត្រឡប់ខ្លាញ់ ពីឆាងខ្ញុំបានត្រឡប់
Sabah aktivitesi böylece bitti. Kızlar işi yapmışlar. Biz de zaten monklara, keşişlere eğitimimizi verdik. Öyle, şu anda ben kahve içmek istiyorum. Ders planlarımıza bakacağız. Bugün çocuklara neler anlatacağımıza dair. Bu arada Alien burada. Alien gel buraya gel. Yemek varken gelmeyi biliyorsun dibimize. Aa, okulda şöyle biraz göstereyim size. Şöyle arkadaşlar sağ tarafa gittiğimiz zaman mutfağımız var. Yemek yediğimiz yer. Aa, Teacher Chow dinleniyor orada. Çocuklara eğitim bekliyor. <laughs> Saat 1'de başlayacak derslerimiz. Çocuklar burada kendi dillerinde eğitim gördükten sonra sabahtan öğleden sonra buraya geliyorlar. Çocuklar için ücretsiz burası. İngilizce eğitim alıyorlar burada. Ayrı ayrı yaş gruplarında 8 yaşından başlıyor, 14 yaşına kadar devam ediyor diye biliyorum en son en büyük yaşı. Farklı farklı sınıflar var burada. Mesela 1'de başlıyorlar, 2 saat ders görüyorlar teneffüsüyle birlikte. Sonra bir daha bu sefer ara sınıf var. İşte 1'deki bir ders, akşamüstü bir ders, bir de en son bir akşam dersi daha oluyor. Totalde 3 ayrı derse giriliyor ikişer etaptan, ikişer parttan olmak üzere, öyle söyleyeyim size. Biz işte saat 1'de bir Teacher Chow'la derse giriyoruz. 2 saate yakın sürüyor galiba. 2 derslik diyeyim size, 2 saat demeyeyim de. Sonra başka bir öğretmenle derse giriyoruz. Sonra akşam dersine tekrar Teacher Chow'la isteğe bağlı olarak katılıyorum ben. Buraya da böyle çocuklar geliyorlar. Kantinden bir şeyler alıyorlar yiyecek kendilerine. Bizim kaldığımız yer şurası, lojmanımız. 4 kızız burada. 4 kadın öğretmen burada çalışan. Gönüllü olarak öğretmenlik yapıyoruz. Asıl mesleğimiz öğretmenlik değil hiçbirimizin. Şöyle çocukların sınıflarından bir tanesi açık. Onu direkt hatta göstereyim size. Plastik sandalyelerde ders görüyorlar oturarak. Büyük masalarda. Bu daha ufak çocuklar için. Onlar da şöyle küçük sandalyeleri alıp buraya böyle kendileri diziyorlar. Dersleri anlatılıyor. Ondan sonra tekrar sandalyeleri çocuklar ders bittiğinde yerine götürüyorlar ve o kadar kibarlar ki. Şey diyorlar mesela, işte ilk girdiğin zaman bizde de şey vardır ya hani, ne diyorduk ya ilkokulda İngilizce öğrenirken, işte hello teacher, how are you today? Tam o seremoniyi hatırlayamayacağım ama burada da daha uzun versiyonu yapılıyor. İşte merhaba öğretmenim, nasılsın? İyi, işte siz nasılsınız diyorsun. İyiyim, teşekkürler diyor. Otur demeden hiçbiri oturmuyor. Sonra teneffüse çıkacakları zaman aynı şekilde bir teneffüs. <laughs> Teneffüs seremonisi oluyor. Sonrasında bir de ders bittiği zaman birbirlerine dönüp böyle elleriyle, bir dakika nasıl göstereyim size onu. Size nasıl koyabilirim sanırım. Teneffüs bittiğinde elleriyle bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Onunla da işte birbirlerine yarın görüşürüz arkadaşım, işte yarın görüşürüz öğretmenim diyorlar. Çıkışta da böyle kapının önünde de alışkanlıkları var. İşte öğretmenleri de çak yapıyorlar, elleriyle yumruk çakıyorlar, böyle sarılıyorlar. Sonra yine elleriyle az önce yapmış olduğum selam veriyorlar. Bu şekilde böyle dersleri bitmiş oluyor. Okuldan ayrılıyor çocuklar ve yüzümdeki şapşal ifadeden anlayacağınız üzere çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir aktivite. Sadece ucuza seyahat değil, ücretsiz konaklama, ücretsiz yeme değil. Bu arada ufak bir miktar ödüyorsunuz bazı yerlerde. Mesela Nepal'de de öyleydi gönüllülük çalışmalarında. Yıllık belli bir ücret var gönüllülük uygulamasına. Ekstra olarak bir de kaldığınız yere de ödeyebiliyorsunuz ama o kadar cüzi bir miktar ki ben buraya günde 5 dolar ödüyorum sadece. 5 dolar karşılığında bana günde 3 öğün yemek veriyorlar. Sıcak su, kahve, muz hepsi var. Konaklamamı da karşılıyorlar. Zaten normalde kalsanız 5 dolar etmeyecek bu. Evet, ben burası için çalışıyorum ama adı üstünde gönüllülük zaten. Buradaki çocuklar için yapıyoruz bunu. Böyle aklınızda olsun. Eğer Kamboçya'ya yolu düşecek olanlar varsa, bu gönüllülük işini yapacak olanlar varsa bana da mesaj atabilirsiniz veya Instagram üzerinden Merve Gezgin olan hesabımdan atabilirsiniz. Veya YouTube'dan aşağıya yorum olarak yazarsanız yine aynı şekilde size cevap veriyor olurum. Buranın ismini, linkini vesaire veririm ilgilenen arkadaşlara. Öyle. Ben şimdi geçen bir kahve hazırlayacağım kendime. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel buraya, çekeceğim seni, gel. Bak gene gidiyor ya. Gel. Gel. Yok. İnat gelmedi. Buradan ben su alayım. Mutfağımız da burası. Şöyle ilk geldiğimiz zaman bize kahve vermişlerdi. Üçü bir arada olduğu için ben kendi kahvemi <laughs> taşıyorum şurada. Klasik kahve üstüne süt tozu. En azından şekersiz. Bize böyle ekmekler geldi bir de. Muzumuz var burada. Şöyle, bu da ben. <laughs> Buzdolabımız, kettle'ımız, her şey var işte. Ekmeğimizi şurada ısıtıyoruz. Sabah buradan böyle bana bir elektrik titreşim geldi gibi hissettim. Biraz kötüydü. Şimdi de aldım malzemelerimi, kahvemi aldım. Şurada kağıtlarım var bugünkü dersin. Oturup kahvemle birlikte ders planı çıkartacağım. Bunu da bir tane öğrencim hediye etti. Tatlış bir kız. Senin için dedi. Verdi, böyle sarıldık sonra. <laughs> Böyle güzel bir anısı vardı. Şimdi de böyle kağıtlarımı aldım. Kahvemle birlikte. Bugün bulutlardan bahsedeceğiz çocuklara. Bulutların neye benzediğinden, yağmurun nasıl oluştuğundan, ne tip bulutlar olduğundan ve onlara bazı sorular soracağız böyle. Okuduklarını anladılar mı diye.
Teacher Cho müsaade ederse öğrencileri göstereceğim bir de size. 3 ayrı sınıfım var. Hepsi birbirinden güzel öğrencilerle dolu. Yani öğretmenlik çok zor bir işmiş ya. Zaten ben kolay olduğunu hiçbir zaman iddia etmedim ama gerçek anlamda her bir çocuğa baktığınız zaman böyle onun gözünden anlayıp anlamadığını okumak, sonrasında her biri anlasın diye uğraşmak. İşte bir tane çocuğun birazcık anlamadığını fark ettiğinde onu pas geçmeden direkt gel bak sana da anlatacağım, sen de öğreneceksin demek çok böyle değişik şeylermiş. Benim için öyle en azından. Bir de şey vardır ya böyle hani sınıftayken işte öğretmen böyle beni görüyor mu acaba dersin, konuşursun, görülmediğini <laughs> zannedersin veya saklanıyorsun zannedersin. Hepsi görülüyormuş <laughs> o tahtadan. <laughs> Emin oldum ona. Mesela bir tanesi defterini kapatıyor, anında böyle radarına takılıyor. Bir de o herhalde böyle insana öğrenciyi bir şey yapmadan yakalama özelliği otomatik <laughs> olarak yükleniyor bence. <laughs> Çok keyifli arkadaşlar. Yani dünyayı gezmek mi? Sadece gezmek mi? Yoksa dünyayı gezerken insanların hayatlarına dokunmak mı derseniz tabii ki insanların hayatlarına dokunarak gezmek. Şu Kamboçya'nın güler yüzlü insanlarına ben kurban olayım ya. Bundan sonraki videolarda biraz acılı şeyler izleyeceksiniz. Söyleyince bile biraz duygulanıyorum. <laughs> Bu seyahat, benim Asya seyahati en çok duygulandığım seyahat oldu şimdiye kadar. Çünkü o gördüğüm yaşamlar, tanıklık ettiğim hikayeler, buranın yakın tarihi, karanlık geçmişi o kadar duygulandırıyor ki benim. Buradaki insanlar için çok kötü ama benim insan olduğumu hatırlatıyor. Çünkü ben ya biraz özel oluyor ama bir süredir ağlayamıyordum. Bir ara çok ağlıyordum, bir ara hiç ağlayamıyordum. İnsanız, hepimizin başına gelir, gayet normal şeyler bunlar. O ağlayamadığım dönem duygularımı yitirmiş gibi hissediyordum. Böyle nötrdüm, duygusuz hissediyordum. Şu an böyle o duyguları hissediyor olmak bile benim için yabancılaştığım ama çok özlediğim şeyler. Ay, ben yine <laughs> duygulanacağım. Uzun boyunlu kabile videosunda hayatımda ilk kez kamera karşısında ağladım. Daha önce de bir YouTube kanalım vardı. 2018'de açtım. O zaman da aktif olmasa da içerik üretiyordum. Hiçbir şekilde kamera karşısında duygularım o kadar boşaldığını hissetmiyordum. Burada da biraz öyle. Bu insanların yaşadığı çok kötü şeyler var. Buradan sonraki, gönüllülükten sonraki videolarda onları gösteriyor olacağım sizlere.
O geçmişe yakından görebileceğimiz, o geçmişe ışık tutan acılı yerlere gideceğiz sizinle birlikte. Nasıl kaldırırım bilmiyorum, yüreğim nasıl kaldırır ama ben <laughs> bahsedince bile kötü oluyorum. Neyse, bir videoda daha ağlamak istemiyorum. O ilkti, son olsun. Ben şimdi kahvemi içeyim, birazcık da dersime hazırlanayım. Saat şu an 11, 2 saat daha var derslerimizin başlamasına. Kamerayı tekrar açıyor olurum, görüşürüz. Evet. Şimdi ben birazcık çalıştım. Sonrasında kızlarla köyün kafesine gittik. Kafe dediğim çok hoş bir yer. Bir küçük büfe gibi. Şimdi öğlen yemeği yiyeceğiz. Size göstereceğim şimdi öğlen yemeğimizi. Mutfağımıza giden yol. Böyle öğlen yemeğimiz, pilavımız var. Bu sanırım domuz eti. Is it pork?
Yeah. Pork with bamboo shoot.
Domuz eti. Ha, okey.
Yeah.
Bu işte yumurta, yeşillikli.
Let me see.
Böyle yemeğimiz.
Just wash my hands. A bit wet, sorry.
On.
Hadi bize afiyet olsun. Öyle derse başlayacağız artık. Çocuklar falan gelmeye başlamış. Böyle çekeyim çocukları size. Tam afacanlar ya. Tam afacanlar. Hi. <laughs> Utanıyorlar bir de. <laughs> Baksana şu zıpırlara bak. Nasıl dolanıyorlar. <laughs> Koşuyorlar hep. İşleri güçleri koşmak. Bak. <laughs> Bak.
Bye.
រ៉ា ព្រោះឲ្យជិប
Teacher. Tomorrow.
អាមកគិតស្អាតខ្ញុំមិនប្រុសតាមនៅប្រុសខ្ញុំមិន
បេចាញ់ទេគេខំថតទៅប្រទេសក្រៅហ៎អញបេចាញ់ Bye bye មួយមើល Goodbye goodbye លើដៃ bye bye មក Okay, go.
Oh. See you tomorrow.
See you tomorrow. See you tomorrow. Thank you for my necklace. Thank you.
See you tomorrow.
See you tomorrow. Oops.